Evet, canlı canlı ilk defa suyun
AYET OKUYARAK SUYUN MOLEKÜLÜ NASIL DEĞİŞTİĞİ SANİYE SANİYE GÖRÜNTÜLENDİ. Suya okunan ayet suyun molekülünü değiştiriyor. İşte saniye saniye canlı ispatı. Kırılan fotoğrafçılığı ile maddelerin enerji boyutu nasıl görüntüleniyor? Frekans terapisti Mustafa Kurnaz suyun molekülü nasıl değiştiğini gösteriyor. Ayetel Kürsi suya okunduğunda suyun molekülü değişiyor.
sevgili kardeşim termal kamerayla suyun görüntüsünü çekecek.
Çektim hocam.
Çektikten sonra kameraya da verelim görüntümüzü. Önceki görüntü diye verelim.
Evet, bir gösterelim.
Şuraya nereden alıyoruz?
Bakalım ne renkmiş, nasıl bir görüntü çıkmış. Şimdi
Hocam elinizi tutarsanız arkadaki kameradan alacak. Şu şekilde.
yok, karşıdan.
Siz Evet, şu an alıyor.
Karşıdan.
Şu an oynatmayın hocam. Tamam.
Şu normal pembe olan
Ortadaki etrafı pembe olan, ortası lacivert gibi olan benim elimdeki su bardağı.
su bardağı. Evet hocam.
Evet, şimdi okuyalım bakalım rengi nasıl değişecek bakalım.
Okuyalım hocam.
Güzel sesinle.
Estağfurullah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada şunu da belirtelim. Evlerde hani sulara bir şeyler okuyorlar ya, onları okuyup sevgili dostlar kesinlikle okuyup diye bir şey yok. Böyle bir şey yapmıyorsunuz. Okuyacağınız her şeyi muhakkak ağzınıza getiriyorsunuz. Ona nefes ediyorsunuz. Böyle okuyorsunuz. Onu da unutmayalım.
Baştan alalım hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum ve la yuhidûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُمَا وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُمَا وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. Bir de şimdi bakalım ne oldu bakalım suyun molekülleri.
Çekerken de alabiliyorduk değil mi? Canlı ama. Çekti miyiz?
O geçti artık. Resim olarak bakalım değiştiyse.
Bu kamerada
Evet, gördüğünüz gibi az önce pembe, evet,
Mavi olan yer değil mi? Lacivert olan.
mavi olan yer.
koyu lacivert oldu. Bakın canlı yayında suyun molekülünü ölçtük sevgili dostlar.
Koyu lacivert.
Ayet okumadan önce pes pembe bir görüntü vardı. Şimdi ise canlı canlı ben Ayetel Kürsi'yi okuduktan sonra suyun molekülü lacivert hale geldi.
Bir önceki.
Rejiden ayarlayabiliyor muyuz?
Bir öncekini al abi.
Bir önceki görüntüyle.
Bakın bir önceki hali, evet çok güzel.
Evet. Yan yana alabiliyor muyuz? Rejiden gösteriyoruz burada ama ayarlayabilirlerse de rejiden yan yana koyalım.
Yok, sonra alırız.
Şimdi sonrakine.
Bakın bu ilk hali, suyun hiçbir şey okunmamış saf hali.
Evet.
Gördüğünüz gibi etrafı pembe ve ortasında hafif bir siyahlık, lacivertlik var.
Evet.
Şimdi öbür haline çevir kardeşim.
Buyur hocam.
Ayetel Kürsi'yi canlı yayında canlı canlı suya okuduğumuzda gördüğünüz gibi bu sefer etrafı mavi halka oldu, ortası lacivert oldu.
Yakından.
İşte o ayeti okuduğunuzda bir faydası var mı hocam dediğinizin cevabı budur. Var.